Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün Mert'in Hot Wheels arabalarını göstereceğiz size. Beşli Batman arabaları tek tek Mert bize kutusundan çıkarsın ve göstersin bakalım Mert'ciğim.
Batman.
Hadi nasılmış bakalım arabaların.
Ee, açayım.
Sırayla göster istersen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde beşli böyle kutusundan çıkıyor.
İlk şöyle Harley Quinn'im var.
Dur, sırayla göstereceksin. Ay, konuşamadım da.
Ay sırayla işte.
Şöyle gördüğünüz gibi içine yerleştirmişler beş tane arabasını sırayla. Şimdi Mert bize tanıtacak arkadaşlar.
Evet. Şimdi bu Harley Quinn'in arabası.
Gösterebilir misin? Bakabilir miyim yakından? Evet arkadaşlar, bakın Harley Quinn arabası gerçekten çok şirin. Üzerinde iskambil kartı e, işaretleri var gördüğünüz gibi. Harley Quinn'in e, resmi var. Böyle çok güzel, şık bir araba modeli arkadaşlar. Şimdi ikinciye bakalım Mert'ciğim.
Şimdi Joker'in arabası.
Şimdi Joker'in arabasını gösteriyorum size. Bakar mısınız? Aa, düştü. Bakar mısınız? Üzerinde Joker yazıyor ve Joker'in resmi var. Ve böyle çizgi roman tadında bir dizayn yapmışlar üzerine. Gerçekten çok şirin. Renkleri de çok güzel. Ben çok beğendim bunu Mert.
Evet. Şimdi sonraki arabamız da Batman arabası.
Evet, üçüncü arabamıza. Ay, alamadım da. Evet arkadaşlar, bakın. Aa Mert, bir saniye. Bu sende olan bir böcek şeklinde araba vardı. Ona benziyor.
Ne alaka?
Çok benziyor, şu üstü aynı.
Hani?
Şurası.
Bakayım.
Şurası. Şurası bak. Bakar mısın? Şurası.
Böcek arabası ne?
Hani siyah böcek araba vardı ya sende.
Ha.
Gördün mü? Anladın değil mi ona bakınca?
Dur bekle. Bekle bir saniye.
Hadi getir bakalım da gösterelim arkadaşlarımıza. Gerçekten benim dediğim gibi benziyor mu? Benzemiyor mu arkadaşlar? Bu da böyle Batman'in arabası. Gördüğünüz gibi çok güzel, siyah üzerine mavi tekerlekleri var. Batman olduğu için tabii ki de siyah yapmışlar. Şöyle arkasında metalik bir kısım var. Önde de sanki mavi ışıklar yanıyor gibi çok güzel görünüyor. Bakın.
Gerçekten çok şık. Gözleri var gibi görünüyor gördüğünüz gibi. Baksana Mert.
Bakayım.
Bak.
Evet.
Ekrandan bakar mısın?
Anne getirdim.
Sanki mavi ışık yanıyormuş gibi duruyor. Çok güzel.
Bakayım.
Bak.
Evet.
Evet arkadaşlar. Üçüncü arabamızda bu şekilde göster. Ha işte bakın.
Bak anne.
Bakın benzemiyor mu?
Neresi ben?
Şu kısmı çok benziyor. Bak. Görüyor musun?
Evet.
Sırtları aynı hemen hemen. Ben çok benzettim. Yani bu arabayı görünce direkt bu aklıma geldi benim.
Evet, şimdi
Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü arabamızı gösterelim.
dördüncü arabamız da helikopter.
Araba derken bu helikopter arkadaşlar.
Helikopter araba diyorum.
Bu kimin?
Batman.
Batman'in bu da.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu da Batman'in helikopteriymiş. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi gri ve siyah, aman sarı renklerde. Çok güzel bir Mert bu arada mayıştı arkadaşlar. Bugün çok yoruldu çünkü. Her an uyuyabilir.
Kolum da acıyor.
Kolu da düştüğü için yara oldu. Çok acıyor arkadaşlar şu anda.
Emirlerle oynarken.
Evet, arkadaşları geldi bugün Mert'i ziyarete. Çok güzel oynadılar.
Onu da video çektik.
Gerçekten evet, onun da videoları var kanalımızda, görebilirsiniz. Ee, bu yüzden de biraz mayıştı, böyle yatarak falan böyle video gösteriyor size. Evet, son arabamızda gösterelim arkadaşlarımıza Mert'ciğim.
Ve bu da
Hmm.
Gotham'ın polisi.
Neyin polisi?
Gotham.
Gotham kim?
Şehir.
Şehir mi?
Onların şehri.
Ha, ben ne bileyim. Metropolis yazıyor üzerinde arkadaşlar. Polis arabası yapmışlar. Bu da klasik beyaz, üzerine mavi çizgileri olan siyah yazıyla yazılmış Metropolis yazıyor. Bu da bu şekilde bir arkada bakın Mert böyle esniyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Uykum geldi.
Çok geldi uykusu, birazdan yatacak o da zaten. Gördüğünüz gibi sizlere son arabamızda gösterdik ve böylece Mert'in beşli Hot Wheels araba koleksiyonunu görmüş oldunuz. Şimdi Mert'cim bunu kutusuna koyalım.
Kutusuna da atmadık çöpe.
Heh. Evet, kutusuna atmıyoruz. Mert bu sefer arabalarını bu şekilde saklamak istedi arkadaşlar. Diğer arabaları çünkü hep böyle kutunun içinde karışık olduğu için Mert bulmakta çok zorlanıyor. O yüzden bunu böyle kutusundan çıkarmadı. Böyle düzenli bir şekilde duruyor gördüğünüz gibi.
<laughs> Anne niye böceği attın?
Böceğe benziyor çünkü o. Kara böcek.
Böcek sevmiyor mu?
Kara Fatma gibi çok korkutuyor beni.
Yok.
Hele şu arkası. Şu arkası tam böyle Kara Fatma modeli. Hayır, şurası ya.
Ha.
Kara Fatma'ya benziyor. Çok korkunç bir şey bu. Çok, ben gerçekten bak ciddi söylüyorum. Ben çok tuhaf oluyorum onu görünce.
Niye?
Kara Fatma'ya benziyor çünkü.
Şöyle yapsana.
Ay çok korkunç Mert.
Yap bir. Yap bir.
Gerçekten yani çok böyle iğreniyorum yani bunu görünce. Şuraya bakar mısınız? Kara Fatma'nın altı gibi aynı. Bı, midem bulandı.
Sen Kara Fatma'nın altını gördün mü?
Evet gördüm, görmez miyim?
Nasıl gördün?
Arkadaşlar şurada da dondurma kasesi görünüyor. Onu da kusurumuza bakmayın. Dondurma yemiştik de.
Evet anne ne bu arada?
O da orada kalmış.
Ne?
Ha?
Ne?
Ne ne?
Şey nasıl yani?
İşte aynı öyle.
Altını nasıl gördün?
Anlatamam, çok iğrenç oluyor.
Altını nasıl gördün? Ne zaman?
Ters dönmüş Kara Fatma gör, görmedin mi hiç sen? Görünce anlarsın benim ne demek istediğimi.
Böyle mi?
Ay Allah'ım ya Rabbim, çok korkunç görünüyor.
Anne düşünsene, anne böyle bir şey çıkıyor.
Yok yok, çıktığı zaman şoka giriyorum ben zaten Kara Fatma görünce. Tuhaf oluyorum.
Bunun Kara Fatma olduğunu düşün, ne yaparsın?
Çıldırırım.
Yap bir.
Hayır yapamam şu anda. Gerçekten çok kötü ya Mert. Ben korkuyorum ya. Bundan korkuyorum ben.
Anne şöyle yapsana.
Hayır hayır.
Ay. Şöyle yapınca iğrenç böcek gibi.
Çok iğrenç gerçekten, ben ciddi söylüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mert'in Batman Hot Wheels araba koleksiyonunu gördünüz. Bu şekilde sizlerle bir kutu açılımı yapmış olduk. Mert şimdi yatağına yatsın. Aa, böceği de üstüme attı arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Anne o böcek değil ya.
Böcek araba. Evet arkadaşlar, lütfen videolarımızı izlerken beğen butonuna tıklamayı unutmayın, olur mu? Değil mi Mert'ciğim?
Evet.
Lütfen beğenin arkadaşlar, çünkü yorum yapamıyorsunuz. Zorunlu olarak yasak olduğu için yorumlara kapalı videolarımız. Bari beğeni yapın ki sizlerin bizi izlediğinizi anlayalım biz de. Değil mi Mert'ciğim?
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Mert'in çok uykusu geldi. Bugün yorucu bir gündü ama eğlenceli bir gündü, değil mi Mert?
Evet.
Şimdi Mert doğru yatağına gidecek ve mışıl mışıl uyuyacak arkadaşlar. Bakın gözlerini ovalıyor. Evet arkadaşlar, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Çok acıyor kolum.
Kolu da çok acıyor arkadaşlar. Yara olmuştu, düştü bugün parkta. O yüzden biraz rahatsız. Şimdi bugün erkenden yatıp uyuyacak arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın sakın kanalımıza. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.